Aşkım günaydın.
Aşkım benim. Bebeğim ne oldu sana?
Ne oldu? Sana ne oldu asıl? Her tarafın yüzün gözün şişmiş.
Senin de öyle.
Nasıl öyle ya?
Bayağı öyle kızım. Bu ne hal lan? Ana!
Allah!
Oha! Ne oldu kızım? Yediğimiz bir şey falan mı dokundu acaba?
Ozan fısır fısır ne olmuşuz?
Feci durum ha.
Hastalandık mı?
Allah! Bana bak. Salgın hastalık falan olmasın bu?
Nasıl? Ay Ozan, Afrika'dan gelen yiyeceklerden taşınmış gibi.
Kesin o. Hani şu kimyasal silah falan diye kullanıyorlar ya. Kırım Kongo gitti. Böyle saçma sapan bir hastalık geldi bize.
Ben çok korkuyorum.
Bana bak.
Ya bizi karantinaya alırlarsa?
Ne? Dur aşkım dur. Panik yapma.
Hastaneye.
Koş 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 çabuk çabuk çabuk.
Hemen hastaneye gidelim.
Allah! Üstüne bir şey al böyle. Hemen apar topar bir şey al, bir şey yapma. Yürü çabuk yürü. Çabuk Zeynep çabuk. Lan bu ne be?
Ay Ozan.
Allah! Mahvolduk ha.
Ya karantinaya alırlarsa?
Dur panik yapma kurban olayım. Korkuyorum zaten, beni iyice korkutma ya. Allah Allah.
Ay seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Allah'ım inşallah kötü bir şey değildir. Kötü bir şey olsa da bizim aşkımız, sevgimiz her şeyin üstesinden gelir.
Seni seviyorum.
Tapıyor aşkım.
Çok kötü olduk.
Siz? Ne siz?
Sivrisinek bu.
Biz de sivrisinek sokmuş olabilir mi?
Bu mevsimde mi? Sivrisinek.
Evet ya.
Aa, sivrisinek soktu.
Hey, aman be ödüm koptu.
Ay çok korktum ben.
Neyse tamam, hazır giyinmişken ben atlayayım. Gideyim böyle gazete ekmek falan alayım bari ha.
Tamam o zaman ben de şey yapayım. Çayı falan demleyeyim.
İyi, iyi oldu, atlattım.
Hı hı.
<laughs>
Tamam, yalnız bu durumumuzdan kimseye bahsetme olur mu?
Evet, bu salak halimizi Allah'tan kimse görmedi. Allah'tan gider. <laughs> Ama yakışmış sana ha.
Karantina. Kırmızılar mı? Ay ne?
Gözünü nasıl pis sokmuş.
Senin de enseni bile sokmuş.
Yakalarsam oyacağım onu vallahi.
Enseni bile sokmuş.
Yemin et.
Canım evet bak.
Allah kahret.
Bak. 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 Bak bir dakika bak.
Bak gö kız kafamı çevirdim, gözü, gözümle göremiyorum da o yüzden.
Ha.
Tamam aşkım.
Çok kötü.
Ekmek alıp geliyorum ben. Hadi kahvaltı hazırla.
Tamam. Abi çantalarla kaldım böyle.
Ulan ya. Kedi kıçını görmüş ne büyük yaram var demiş. <laughs>
Baba.
Bir tane ha. Bak bir tane, bir tane ha. Bir tane sadece.
Ne bir tane ya?
Bir tane sivrisinek, bir tane ama insanı delirtmeye yetiyor ya. Allah'ım yarabbim çıldıracağım ya.
Ah! Salak ne? Of! Ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorum kızım? Sineği öldürüyorum. Allah Allah.
Of! Ay çaktın sırtıma.
Ne yapıyorsun be? Aa.
Sineği öldürüyorum.
Ya saçmalama Allah Allah. Dur. Dur kıpırdama bir dakika.
Hayır lütfen kıpırdama falan deyip durma. Ya ne yapıyorsun ya? <laughs> Onu vuracağım diye beni, onu öldüreceğim diye bana hayvan gibi vurduğunun farkında mısın?
Yok vallahi. Ya aşkım özür dilerim ama hakikaten seni baz alıp sineği öldürmeye çalışıyorum. Dur. <laughs>
Çok salak.
Dur bir şey söyle. Ne yapıyorsun ya? Kızım de anladım seni.
Ah anam <laughs> saatine geldi elim.
Ah, ah. Ne yapıyorsun kızım?
Seni öldürüyorum sana.
Senin derdin anlaşıldı senin.
Vurmuyorum. Ah!
Ve ve Reşit Karabacak ve Hamza Yerlikaya olimpiyatlarda kündeye getiriyor sayın seyirciler.
Ah! Ah! Ya hayvan.
Ve güreş şampiyonasında çift alıp kızı alıyor ve tuş pozisyonuna getiriyor sayın seyirciler.
Ah! Salaksın. Ya! Ya!
Ve bu güreşte pes eden kazanacak, pes et.
Ya! Ya!
Pes. Aaaa! Vallahi mahvettim seni.
Ah!
Bu sefer vallahi.
Dur çatlayacağım.
Neye çatlayacak?
Ah! Ay aşkım. Aslında çok romantik değil miyiz? İki tane çocuk gibi evcilik oynuyorlar sanki.
Çok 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 romantik de şiş, biraz sus aşkım. Sivrisinek duyacak bizi.
Üf, tamam. Planımız ne şimdi?
Şimdi bak. Biz yorganın altındayız ya. Bu da adamı bizi yok sanıp bir yere konacak.
Hı.
Anladın mı? Ben de üstün yön bulma yeteneğimle çıkıp onu mıhlayacağım konduğu yerde.
Ay oldu. Çok yaratıcıymışsın gerçekten. Machiavelli savaş sanatı.
İşte bir sus Zeynep.
Üf, yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben nefes alamıyorum ha. Boğulmaya başladım.
Şşt! Zeynep. Dayan biraz.
Bir şey diyeceğim.
Hı. Hı.
Sen şimdi yorganın altına gaz çıkarırsan biz ölürüz.
<laughs> Ya, ya bu güldürme Zeynep ya. Vallahi şimdi gerçekten çıkaracağım gaz, bayılacaksın yorgandan.
Ah, ben nefes
Tamam tamam şişt dur. Şişt geliyor ses.
Allah!
Ses. Ya.
Allah!
Ya kızım ne yaptın ya?
Pardon. Of ölüyordum.
Ya Zeyno.
Ay nefessiz kaldım ama iyice kapa.
Ya kızım bütün savaşlarımın içine ettin ya. İki dakika dursan haklayacaktım işte sivrisineği. Hayret bir şeysin ya. Vallahi seninle savaşa mavaşa gidilmez kızım. Seninle savaşa gitsek kesin kaybederiz biz ha. Hayret bir şeysin ya.
Aa bozuldu. Ay çocuk gibi bozuldu. Şuna bak. Ne yapacaktın? Yorganla mı gidecektin acaba savaşa? Çöl öküzüm benim. Bozuldu. Ay.
Şimdi bak, yeni planı söylüyorum. Şimdi bak, ışığı kapatıyoruz.
Evet.
Tamam mı? Bu dallama bizim nerede olduğumuzu unutuyor. Nerede, kendi nerede olduğunu da unutuyor. Sonra bir yere konuyor. Konduğunda ışığı açıyoruz ve olduğu yerde mıhlıyoruz, tamam mı?
Tamam.
Ya Zeynep beni bir ciddiye alır mısın sevgilim ya?
Ay tamam.
Allah'ını seversen çok önemli bir şey için üzerinde çalışıyorum burada ya.
Tamam. Tamam diyorum, tamam ya.
Allah Allah.
Allah Allah.
Kurtulamadım şu sivrisinekten gitti. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Full konsantrasyon istiyorum, tamam mı?
Tamam, tamam. Tamam hazırız.
Kapat ışığı.
Gelmiyor.
Bekle. Can peki gelmişti de sesini çıkartmıyordur. Işık, ışık, ışık. Nerede?
Ne nerede?
Ne? Aha! Allah!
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 Ya ne yapıyorsun?
Öldürdüm, öldürdüm.
Neyi öldürdün? Bacaklarımı kırdın ya. Ozan ya. Daha iyi bir fikrin var mı canım sevgilim?
Düşünüyorum, düşünüyorum. Dur bulacağım bir fikir.
Ne düşünüyorum diyor ya. Hala düşünüyorum diyor ya. Hala düşünüyorum diyor ya. Ben aşağıda yatacağım. Öf.
Ulan seni bir yakalarsam var ya. Ulan seni bir yakalar... İşkence ederek öldüreceğim seni. Yemin ediyorum bak. Benek benek pullu benek yaptın beni. Allah kahretmesin seni sivrisinek. Kadınıma rezil ettin beni. Herkese rezil ettin beni. Mahvettin beni. Huzur bırakmadın evimizde. Zeyno.
Hmm.
Ne oluyor kızım?
Evet, çok güzel bir formül buldum hayatım. Artık sivrisinekler bize dokunamayacaklar. Fesleğen, domates ve sarımsak kokusu çok iyi geliyormuş. Gel buraya. Bu kokulara gelmiyor işte sivrisinek. Tamam, çözüm bu.
Ciddi mi diyorsun?
Evet.
Vallahi ama böyle boynumuza mı yatacağız bununla?
Evet. Ay, bostanlıkta gibi.
<laughs> Yatağı manava çevirmişsin. <laughs>
Ay kulağımın içini bile ısırdılar ya.
Taze taze domateslerle.
Evet hadi.
Hadi yatak.
Hadi yatak.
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 <laughs> Hadi iyi geceler aşkım.
Tatak. Hadi tatak. Kafamın içine soktular.
Zeyno.
He.
Ya bir şey söyleyeceğim. Menemen yapalım mı?
Menemen mi yapalım?
Hı.
Ay bu saatte mi Ozan?
Ya vallahi canım çekti. Bak sana yemin ediyorum asker dönemdim. Acayip güzel bir menemen biliyorum.
Ay Ozancığım ya lütfen mide fesatı geçiririz.
Ne olur yapayım.
Bu saatte olmaz lütfen.
Ya. Ha?
Bu saatte akşam gece yenir mi? Saat olmuş kaç?
Ha. İyi tamam peki.
Güzel. Çok güzel kokuyorlar.
Hadi.
Evet ama yarın şey yaparız.
Tamam aşkım.
Öğle yemeğini de yaparız.
Nasıl yapıyordun menemeni?
Ne oldu? Bak böyle yarım kap tereyağını tavaya atıyorsun.
Evet.
Ateşinde böyle işte ılık ateşte eriyor öyle çıtır çıtır çıtır.
Evet.
Sonra biberleri atıyorsun, güzelce öldürüyorsun onları. Sonra üstüne domatesler, bir de onları öldürüyorsun.
Evet. Sarımsak?
Of! İstersen sarımsak da koyabiliriz sevgilim.
Evet istiyorum. Soğan da koyalım, sarımsak da koyalım.
Yapalım mı?
Boynunda asılı zaten.
Hepsini.
Üf, canım nasıl çekti sana anlatamam yani.
Malzememiz burada. Tabii canım. Hadi gidelim ya. Ulan sinek sokmasından gebereceğimize mide fıtığından geberelim anasını satayım.
Çok fenasın. Ama gene Allah aşkına ay ağzını yapma vallahi.
<laughs>
Yani içimdeki, içimdeki ne? İçimdeki Zeynep'i keşfetmem lazım. Gözümü şey yapmam lazım.
Hı.
Üf, özüme yö, özüme yönelmem. Özümdekini çıkarınca çünkü hissedeceğim. Bitti şarap. Şarap bitti. Aşkım içeriden bir tane getirsene.
Aşkım Allah gözünü doyursun. Yeteri kadar içmedin mi kızım ya? Bütün şişeyi sen içtin ya.
Bilerek.
Bak ayağını tutamıyorsun. Yeter tamam.
Tutuyorum, rahatladım. Şimdi şey olunca gevşedim de ondan. Ee, bilerek içiyorum zaten. Sivri, sivrisinekleri salıyor alkol çünkü.
Niye? Ne?
Sivri... <laughs> Sivrileri gönderiyor. Alkol, evet.
Ciddi mi diyorsun? Ay uyanık var.
Zaten bu saatten sonra ee, mışıl mışıl uyuyacağım. Bu sarhoşluğun üzerine zaten sivrisinek gelse de <laughs> vız gelir tırıs gider.
Ha?
Allah. <laughs> Öyle sarhoş olsam.
Ee, iyi bakalım hadi.
Şarkı söyleyeyim sana. Sen şarkı söyleyeyim mi?
Şimdi söyle mesela. Söyle, söyle.
Söyle sen. Öyle sarhoş ol. Biraz daha bak.
Oldun oldun.
Öyle sarhoş olsam ki sivrileri unutsam,
Şşş, tamam yeter. Şşş, ya, milleti rahatsız edeceksin tamam. Hadi içelim hadi.
unutsam o günleri.
Allah'ım ben zannediyorum içki içecek. O kokudan kaçacak sivrisinek. Kızım sen böyle horlarsan ayılar bile kaçar lan. Zeyno. Zeyno. Zeyno.
Oh, hmm.
Horluyorsun aşkım, horluyorsun ya.
Ne yapıyorsun?
Horluyorsun, horluyorsun.
Aşkım.
Horluyorsun.
Hmm, canım, özür dilerim hayatım.
Allah'ım neden ben ya? Neden ben çekiyorum yani? O yatıyor, uyuyor, rahatlıyor. Neden ben bu çileyi çekiyorum ya?
Şimdi bak sivrisinekciğim. Sen de bir anlaşma yapalım. Şimdi ben gideceğim, içeride yatacağım. Ve sen bu sarhoşu istediğin gibi sokabilirsin. Hem kafa da yapar sana, tamam mı? Yalnız bir şartım var. Şu bölgeyle, şu öndeki bölgelere dokunma. Oralar bana ait. Gerisini istediğin gibi sok, sok, sok. Tamam mı? Hadi bakalım. Allah'ım yarabbim. Abi ben Allah'ım ya. Of.
Hmm.
Ulan şerefsiz. Ulan haysiyetsiz. Ulan... Ulan uyutmadın bizi kaç gündür ya. Gel karşıma erkek gibi gel konuşalım hadi gel.
Bir dakika.
Gel bak delirttin beni artık.
Aşkım.
Delirttin, saçma sapan konuşmaya başladım.
Aşkım.
Ne?
Bebeğim bak burada ne yazıyor.
Ne yazıyor sevgilim? Tırnakları da nasıl oje süreceğimiz mi yazıyor yoksa e, bilmem ne çayı için ki çişiniz mis gibi koksun mu yazıyor? Ne yazıyor? Ne yazıyor?
Söylemiyorum işte.
Aman söylemezsen çatlarım meraktan. Geberirim vallahi meraktan.
Öküz. Sivrisinekle ilgiliydi.
Tamam aşkım ne yazıyor? Söyle hadi. Söyle ne yazıyor?
Dişi sivrisinekler hamileyken böyle vızıldıyorlarmış.
Ha, bu bilginin ne işimize yarayacak şimdi anlamadım ben bunu.
Ay bu bizdeki sinekler kadın işte, hamileler, o yüzden öyle vızır diyorlar.
Yani?
Yazık yani, öldürmeyelim onları.
Diyorsun.
Evet yani ben o sivrisineklerin haklarını savunmak istiyorum.
Kafanda.
Ne? Ay beynimi soktuğunu çok fena alıyorum.
Hakikaten. Ya.
Sakın.
Kaçır geldi geldi.
Allah ağzını cücüm.
Geldi.
Salak hamile kalırken bana mı sordun? Kan oldu ellerim, tut şunu.
İşte benim kadınım. Seninle gurur duyuyorum. Aşkım benim. Ha şöyle ya. Ne hamilesi hamilesi ya.
Hoş geldiniz. Siparişinizi alayım.
Ee, ben bir Sezar salata alayım. Bir de yanında soda.
Aşkım ne yapıyorsun ya?
Evet.
Ne?
Ya kızım maç seyredeceğiz diyoruz hep beraber. Ne öyle Sezar salata falan.
Ha tamam olmadı, uygun olmadı.
Ha.
<laughs> Tamam oldu, o zaman bir e, hamburger alayım. Soda yerine de bira alayım. Büyük bir bira alayım.
Aşkım benim.
Tamam. Evet beyler siz?
Hı.
Aslında Sezar salataymış ya. Ben bir Sezar alayım. Canım çekti. Yanına da diyet kola.
Tamam. Evet, aynısından ben de alayım. Tabii.
Ben de bir Sezar alayım ya. Aynısından olsun benim de ha.
Olur.
E tamam canım, mutfağı zora sokmuyorum. Herkes Sezar yiyorsa ben de Sezar salata alayım tavuklu. Bir de soda alayım bir tane.
Hemen efendim. Hemen efendim.
Ne? Ne?
Yok bir şey.
Ya tamam.
Yalnız bu senenin formaları süper. Muhteşem dizayn yapmış adamlar.
Haklısın abi, çok haklısın.
Evet abi aynen.
Çok güzel.
Çok klas form olmuş abiciğim.
Evet vallahi ben de beğendim. Dar ya, vücutlarını gösteriyor.
Anlamadım.
Dar ya.
Ee?
Yapışıyor, kasları daha çok belli oluyor. Kadın seyircileri çekmek için yapılmış bir şey herhalde. Ha?
Gülmeyin oğlum. Bir şey soruyor kız, Allah Allah. Ne alakası var kızım ya? Mücadele ederken formadan çekiyorlar, çekemesinler diye dar yapıyorlar vücutlara. Allah Allah.
Niye kadın seyircileri de yarıyor sonuçta. Daha çok zevk alarak izliyoruz yani.
Ne diyorsun kızım? Zevk alıyorsun yani, öyle mi?
Evet. Ne oluyor ya?
Siniri yaptı o şimdi.
Sinir yaptı.
Sinir yaptı.
Aa, bayağı sinir oldu yani.
Ya bakıp durmasana televizyona kızım. Otur sen hamburgerini ye. Zaten maçtan anlamıyorsun.
Nereye bakayım ya?
Ne seyrediyorsun maçı? El alemin heriflerin kasıyla masıyla bilmem sinirim bozma benim. Al patates suyu al. Gülmesene oğlum sen de.
Bir de böyle sevince çıkartıyorlar ya formalarını. <laughs> Böyle aklı başından gidiyor.
Kaslı değil mi? <laughs>
Tamam üzülme o zaman ama sonradan sarı kart gösteriyorlar.
Böyle böyle yapıyor.
Boş ver.
Bak.
Tabii tabii doğru. Oradaki karın kaslarına sarı kart göster.
İtiraz ederken böyle damarları çıkıyor falan. <laughs>
Abi bence sekiz.
Yok, bence dokuz.
Yok yok. İyi not. Sekiz, sekiz.
Yok.
Sekiz iyi.
Yok abi yok. Bence sekiz buçuk diyelim. Tatlıya bağlayalım ha.
Sekiz.
Sekiz buçuktan dokuz yuvarlak olsun.
Sekiz buçuk.
Aa, hiç kimsenin gönlü kal.
Aynen.
Güzel söyledin.
Süpersin ya, işte bu ya.
Güzel güzel.
Çak baba çak.
Ne oluyor be? Ne yapıyorsunuz siz?
Şey canım, masumane bir oyun, popoya puan vermek.
<laughs> Popoya puan vermece.
<laughs> Aynen aynen.
Ay abi inanmıyorum ya.
<laughs>
Ay size inanmıyorum. Çok iğrençsiniz.
Ya ne ilgisi var canım, kendi aramızda bir oyun. Hem kız duymuyor bile.
Ya ne alakası var?
Evet.
Duymuyorsa duymuyor. Ay o yüzden zaten bir arpa boyu yol gidemiyoruz işte biz. Oturduğunuz yerden popoya puan veriyorsunuz. Kıldı kadınlar birey olmak için çalışsınlar, didinsinler, uğraşsınlar. Oturduğun yerden dokuz, on, sekiz.
Ya ama büyüttün be aşkım be, Allah Allah. Liseden beri oynadığımız ufak
Ya.
Liseden beri bravo, çok masum, bravo yani.
masum bir oyun bu, ne var?
Lisede hadi çocuktunuz. Şimdi nesiniz? Özünüz kabahatinizden büyük.
Ah be Zeynep, çok abarttın ya. Kendi aramızda bir oyun oynuyoruz
Hiç.
Evet
Abi
işte, ne var ki?
ya.
saçma ama böyle oyun mu olur be?
Gayet de oluyor böyle.
Oluyor oluyor, hem de fıstık gibi oluyor vallahi.
Ulan canavar gibi oluyor.
Biz eğleniyoruz vallahi. <laughs>
Beyler kapı tarafı, kapı tarafı, kapı
He?
Ha?
tarafı, oy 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 oy
On
On bu,
oy.
bu, on bu,
on.
O, yok
on.
On bir abi, on bir.
yok bu on, buna on yazık o.
Ten points, ten points.
Buna on beş vereceksin, kenara çekilip seyredeceksin bunu arkadaşım.
Aynen baba, aynen. Böyle böyle böyle. Eyvah eyvah.
Bak ne gidiyorsun, bak. Niye gidiyorsun kız ha? Hoşuna gitti değil mi? <laughs>
Kapı önüne bakın bir daha. Kapı önüne bakın neden güldüğümüzü anlarsınız.
O.
Hadi be.
Aha.
Bakma bakma daha bak.
Kes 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 kes.
Ya Can ya, nasıl
Herif alnı.
Beyler pardon, yanlış alarm.
adamsın sen ya?
Abi sen her çıkıntıya puan verirsen olmaz ama yani.
Tamam yanlış Ya yanlış alarm, tamam tamam tamam.
Ya gülme artık. Allah Allah.
Ama komik ama.
Tamam tamam.
Ama komik bu.
Ya nerede benim herifin kasesinin karı kasesi gibi olduğunu benim suçum ne?
Ay demek ki bir şey söyleyeceğim. Demek ki sizin içinizdeki erkeklerin kalçalarına bakma hali bu bilinçaltınızda. Demek ki böyle yansıyor.
Zeynep.
Evet.
Ne? Yok artık.
Zeynep. Yani.
Yok artık yani.
Ayıp oluyor ama.
Tamam tamam.
Sana git
Yanlış haber.
Abi evet sen de her şeye puan veriyorsun ya.
gözlerine bak lan.
Gözlük lazım
Abi tamam,
Gözün
buna ya.
tamam, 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 tamam.
kasesine bakıyorsun, bir de dayak yedireceksin bize.
Erkeğin poposuna bak.
Abicim geçenlerde bir kızla beraber oldum. yirmi üç yaşında.
Hadi be.
Ne diyorsun be abi?
Çıtır, çıtır, çıtır.
Vay be.
Ne diyorsun abi? Çıtırdır o be hakikaten be.
Vallahi billahi. Yani yirmi üç dediğime falan da bakmayın ha. on sekiz gösteriyor abi.
Oh be.
Vay be.
Abi tam böyle on sekizlik çıtır gibi duruyor. Ha bir de var ya yatakta yani ben diyeyim otuz beş.
Nasıl ya? On üzerinden mi otuz beş?
Yok be abi, tecrübesi bakımından diyorum. otuz beş yaşında bir kadın gibi.
Abi be.
Dört ayak işlemiş.
on sekizlik olacak yatakta otuz beşlik
Başka oluyor işte.
Aynen abi.
davranacak en güzeli bu be.
Nasıl oluyor ya?
Abi bak ne diyeceğim. Bir de akıllı. Al karşına konuş yani, sohbet et.
yirmi üç yaşında.
Aynen. Neler anlatıyor bir duysan var ya, acayip akıllı bir kız ha.
Vay be.
Neler anlatıyor abi mesela? Mesela hani e, okuldaki derslerinden falan mı bahsediyorsun?
Ya bırak abi ya. İşin gücün.
Ya Tarkan konserine gitti. Yani yeni albüm falan ondan bahsediyor.
Abi işiniz gücünüz makara kukara, akıllı diyorum abi kız. Akıllı bas, bayağı akıllı ya.
Akıllı.
Ha.
Ne kadar akıllı? Mesela Karlofça Anlaşması'nın tarihini biliyor mu? <laughs>
Mesela.
Abi.
<laughs> Mesela Karlofça.
E peki beyefendi ben sana sorayım. Karlofça Anlaşması'nın tarihi ne? Ne haber?
Ya ben... Boş ver. Kızı anlat, kızı yatakta nasıl ha?
Abi kız kız yatakta on numara, tamam mı? Çıtır böyle koy üzerine ze...
Ne yapıyorsunuz bakalım?
Ha.
Maçkolikler.
Ee, ya biz Karlofça diyorduk da.
Ha, Karlofça Anlaşması'nın tarihini
Karlofça.
Kar Karlofça.
hatırlayamadık ya. Bak şimdi lise
Tarihi.
Bulamadık
muhabbeti
Onlar şey
ya.
döndü.
Karlofçu bulamadık.
biz de takıldı. Onu şey yapalım biz abi geçince internet.
Konu değil, ona bakarız, sorun değil.
Ha, bakalım değil mi? Kitaptan falan.
Bakarız.
Ya, ya sevgilimin içkisi yok aşkım. Senin içkin bitmiş.
Evet.
Burada çilekli milkshake süper yaparlar, seversin, söyleyeyim mi?
Tamam, evet.
Hı?
Hı.
Milkshake, ha. Ee, pardon, bir milkshake alabilir miyiz çilekli?
Ulan o
Sağ olun.
iki dakikada dansöz gibi kıvırttın oğlum var ya, hastayım sana.
Tamam.
Ay.
bin altı yüz doksan dokuz. Karlofça Anlaşması. bin altı yüz doksan dokuz. bin altı yüz doksan dokuz değil mi?
Tabii
Tabii canım, tabii canım,
Ha,
canım.
tabii tabii tabii.
evet tamam, bin altı
bin dokuz yüz altmış dokuz.
bin altı
Yok ama
bin altı yüz altmış altı.
yüz
bin altı yüz
e, bin
doksan dokuz.
doksan dokuz
altı yüz
dokuz.
Karlofça.
altmış dokuz.
bin altı yüz
bin altı yüz
Yok altmış dokuz abi, altmış
doksan dokuz değil mi?
doksan dokuz.
dokuz.
bin altı yüz doksan dokuz.
Evet evet. Bin
altı yüz
doksan, doksan dokuz
bin
doksan dokuz.
mu? Yok.
yetmiş bir Malazgirt, bin altı yüz doksan dokuz Karlofça.
Kimle kim arasında şey yapılmıştı o?
Allah seni kahretmesin. bin altı yüz doksan dokuz.
Ee, Karlofça
doksan altı.
Bilmiyorum abi.
imzalanmıştı.
altmış altı.
Osmanlılarla.
Osman.
O ne lan?
Soğan abi, yer misin?
Yok abi istemem. Kokarım sonra, Zeynep sevmez.
Ay canım.
Buyur işte. <laughs> Başı bağlı bir erkek.
Aynen öyle abicim. Eğer bir erkek soğan, sarımsak böyle kokulu bir şeyler yemiyorsa anla ki başı bağlı.
Aynen abi.
Hadi canım saçmalamayın ya, ne alakası var?
Nasıl ne alakası var ya? Benim yalnız kovboy olduğum nereden anlaşılıyor zannediyorsun?
Soğan kokmandan mı?
Ayıp oluyor Zeyno. <laughs> Allah Allah.
Ya siz kadınları çok iyi tanıdığınızı düşünüyorsunuz değil mi?
E tabii canım, belli bir tecrübeye sahibiz.
Yani.
Yani zamanla gelişen taktik ve teknikler diyelim.
Ya peki bir şey söyleyeceğim. Böyle kadın gözüyle sizi bir analiz edeyim ister misiniz?
Olur.
Yok yok.
E tamam evet.
Bulaşmayın. Bunalıma girersiniz vallahi.
Ne bunalım abi ya?
Yapmayın abicim.
Yapayım yapayım, çok zevkli yapayım.
Ya hadi yap yap, hadi yap.
Tamam hadi benden başla,
Uyar.
Yapayım, senle başlayalım, senle
benden başla.
Uyarmadı
Benden başla.
başlayalım.
Baş,
Ali'den başlayalım.
demeyin abicim.
Bir dakika Ali'ciğim, Ali bir dakika.
Ali'den başla bakalım hadi. Hadi.
Hadi başla.
Şimdi sen ne kadar böyle rahat rahat otursan da annenle yaşıyorsun. Çünkü yanına böyle kazağını almışsın üşümeyesin diye. Bir de o kolundaki böyle ütü izleri var ya, onu hayatında tek bir kadın yapar, o da annemdir yani. <laughs> Cut next. Okay. <laughs> Şimdi Cancığım sana gelelim. Böyle saçları hafif böyle kırlar düşmüş. Sakal bıraktığından formal bir işte çalışmadığın anlaşılıyor. Oturup bir de böyle soğan yiyorsun. Soğan <laughs> oturup soğan yediğine göre uzun zamandan beri bir ilişkin yok. Hatta bu akşam herhangi bir kızla öpüşme umudun bile yok. Yani salmışsın yani.
Ya tamam yeter Zeynep.
O kadar diyorsun yani.
Çökerttin insanları ya. Bırak tamam sen beni analiz et, beni, beni. Hadi.
Seni mi?
Ha.
Sen yanında kız arkadaşın varken bile etraftaki bütün kızlara bakan, her gelen garsonla böyle flört etmeye çalışan, böyle klasik kendine güven sorunu yaşayan erkek modeli. Yani beğenme, beğenilme isteği taşıyor ama özde kendini beğenmeme hali.
Allah Allah öyle mi görünüyorum yani?
Evet ama ben seni seviyorum aşkım.
Abi neyse biz hadi kalkalım ufaktan yol alalım.
Hadi kalkalım.
Evet evet kalk.
Hadi hadi.
Ya neden?
Hadi son yudum hadi.
Ya neden? Ne kadar eğlenceli bir...
Annem bekler Zeynep.
Ay canım, annem bekler. <laughs> Ama olsun, çok zevkli bir oyun.
Hadi vurun vurun son yudum hadi.
Hadi hadi abi.
Bir dakika, şuradaki çocuğu analiz edeceğim. Şuradaki çocuğu analiz edeceğim.
Hadi kalk kalk hesabı kasada verelim hadi hadi.
Bu çocuk...
Hadi hadi ya hadi. Çökerttin ya.
Bence ilişkiye tam hazır bir çocuk. Çok da yakışıklı bir çocuk ya bu.